Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mete. Bugün sizlerle beraber ve kuzenimle birlikte şu oyunu oynayacağız. Katiller vs Şerif Duelloları ne oynayacağız? Bir kere oynamıştım. Çok efsane oynamıştım. Kuzenimle sırayla oynayacağız. İlk kuzenim oynayacak. Onun telefonu yok. Var ama şarjı yoktu. Annesi de vermediği için. Al. Dur, adam arıyor. Al. Oyna bakalım. İlk kuzenim o. Adam <laughs> beğenmedi bizi. <laughs> Aa, Beşiktaş o nasıl bir şey üst ya? Geldi bu. Son. Evet, oynuyorlar. Kuzenim oynuyor. Oynasın bakalım nasıl oynayacak. Şuradan geldi, gördün zaten. Aha, vur vur vur. Öldüm, bir şey değil mi? Çal. Of. Haydi. Helal. 1-0 kazandı. Devam et. Üste çık, üstedir. Aha, orada gördüm. Atla istersen oradan vurabilir. Çık vur. Vurursun. 1-1. Nerede olduğunu biliyorsun zaten. Oradan in. Bıçağı fırlat, öyle yapamazsın.
Ana ne oğlum, silah sıkacaktım ya.
Oğlum öyle bıçak fırlatamazsın. Modunu açman lazım. 3-1 kaybediyorsun. Gördün zaten. Öldün. Helal. <sighs> Üstte gördün olur. Bıçak aldı, bak dikkat et. Dedim. Bıçağı al, yanına git. 4-2, bak son tur adamın. 5 olan kazanıyor. Aha hadi. Duvara değdi. Adam aşağı indi zaten. Neyin kafasındasın? Helal. 4-3.
Konuşmuyor, sessiz sessiz ama. <laughs> Nerede ya adam nerede? Aha orada gördüm. Ay 4-4 alan kazanıyor. Ne olmaz abi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum da yazabilirsiniz. Ve satmak isteyenler oyuncaklarını yazabilir. Atabiliriz, sorun yok. Üstte gördün zaten. Uy. 105 metreden sniper headshot. <laughs> 5-4 yendi kuzenim. Helal olsun. Dur bakalım neler var. Şimdi sıra bende, ben oynuyorum. Şimdi arayan var mı? Aha. Gel. Gelmedi. O birebir arıyor, gel. Gel. Of. Millet de şey beğenmiyor var ya. Çıldırtacaklar beni. Gelen yok mu? Gelen yok mu? Of. Al hadi. Ne? Biraz beklememiz lazım. Ah. Aha. Al. Ya hadi ya, birebir istiyorum ben. Hah gel. Oh be. Şimdi ben oynuyorum ve bu haritada. Diyeyim otursam mı? Geçemiyorum oğlum, olmuşsun. Şimdi ben oynuyorum.
Ne bileyim.
Hangimiz daha iyi oynuyor yorumlara yazabilirsiniz. He he.
Tabii ki de ben oynuyorum.
Ya he ya he. Ben nereden vurdu?
Hile açtı kesin.
<laughs> Ölünce bizim mahalle. Hilal.
1-0 yeniliyor.
Nereden vurduğunu görmüyorum. Olabilir yani.
Ama ben de 3-1'den 5-4 çevirdim yani. O da çevirebilir.
Aha. Adam nerede o?
Adam tepelerden vuruyor kesin.
Görünmüyor ki, tepelerden de görünmüyor.
Yandan vuruyor, yandan. Gördüm.
Ne yana?
Şu mermisinden gördüm beyaz şey. Aa bak vuruyor bir yer. Aa tamam. Dur dur. Yukarıya bak, yukarıya bak.
Oğlum yukarıya bakacağım zaten. İptal edildi diyor. Ben tekrar oynayacağım. Adam çıktı. Hıyarlık yapıp tabii ki çıktı. Gelen var mı?
Dur dur.
Aa.
Aa seninle aynı görünüş gibi lan. Çok benziyorsunuz.
Çok az. Yüzleri benzemiyor. Üst benzemiyor. Lan. Çıkayım da be abi, öyle vursaydın ya.
Hı.
Çıksaydım.
Vur. O. Yaklaş.
Sıyırdı. Uy.
Oo, çok güzel gitmişti ha.
Adamın saçına değdi. Öyle güzel attım yani.
Lan oğlum duvar kenarından vuruyor.
Oğlum nereden vurdu?
Ben de anlamıyorum ki.
Aynen.
Şurada bekle.
Bak o zaten başladığı yeri ezberleyecek. O bir. Oradan vursaydı yani duvarın içinden geçer. Şuradan.
Bir dakika. Oy, 2-1.
Headshot.
35 milyon metrede.
Çevirebilir mi?
Göreceğiz.
Çevir.
Çevrilir yani.
<laughs>
<laughs> Çevrilir yani.
Zortingen.
Çevrilmez mi?
Zortingen.
Oğlum.
What the? <laughs>
Oradan çıkmam olur biter. Değil mi? Yeter ulan yeter. Vurma.
Yeter, yeter ulan.
Yes.
Oo, headshot.
4-2. Oradan gidince sıkıntı oluyor değil mi?
Ben 4-1 çevirmiştim. Hadi sen de 4-2 çevir. 5-4 olsun.
Deneyeceğim.
Ama gelmişti, hile var.
Neylesi?
Oğlum gelmişti adam.
Uy. Ne attı? Bıçak mı attı? 5-2. 0-0 sapla. <laughs> Yendiler. Acayip yendiler. Ama bana iyi oyuncu geldi.
Sana iyi oyuncu gel. Kim benimle?
Çıkıyor mu adam vuruyor.
Dur dur. 3 şunda 3-3 az.
Bir iki kişi lazım. Bence bir bir oynayak ya. 1-1. 1 vs.
Birisi gelsin. Aha da gel gel sen gel sen.
Birisi. Ay geliyor.
Gelmiyor ya.
<laughs> Allah'ım. Sen orada dur, birisi gelmek isterse.
Kim? Kim benimle?
Aa, dur, o siyahlı bir yere gidiyor. Ay geliyor galiba.
Gel. Gel vatandaş gel. <laughs>
Aa geliyor bak o. Gel. Gel hadi.
Ha gelsen artık.
Allah'ım ya gelsene, video 20 dakika süremiz var zaten.
Artık gelir misiniz?
Oraya git, oraya git.
Yeter.
Tamam. 2'ye 2 yapıyorsunuz.
Ha tamam. What? <laughs> Tamam.
2'ye 2 yapacaksınız.
Biliyorum.
Kuzenimin sırası. Bakalım fena oyuncular geldi mi?
Oğlum sıktı lan.
O sıktı lan, ölmedi niye? Of. Hakkını yemek efsane vurdum. Yakın makın ama oo kazandınız.
Kazandık. Birisini de o öldürdü herhalde.
Yani birisi çıktı internetten.
Çıktım aha.
Tek kaldı, geçmiş olsun. Bu beni yenen çocuk mu lan?
Herhalde. Ananı.
İntikamımı almalısın.
Olacağım. Aha ben yaptım.
Bakayım, yok bak adam almış.
Tek kaldığı için bu da bir çıkacak mı yoksa? Çıkarsa ben bir de oynar.
Oyna.
Dur.
Çıkmaz ki.
Bak bak gördün mü?
Hadi lan. Hadi lan. Oh aldık. Tamam. 3-0 yeniyoruz. Oğlum bu niye internetten çıktı ki? Lan benim oynadığım kızmış, ben erkek sanıyorum. Ciddi diyorum ha.
Helal.
Bacağından sapladım.
İsmini fark ettin mi Kayserili Meto? <laughs> Ay bak dedim ben sana. Dişli rakip.
Arkacı. Arkacı şerefsiz.
Lan ne yapıyorsun? Lan ben sana dedim ki gitme. Devam et.
Oğlum ne?
Oğlum neyse boş ver. <laughs> Hadi. Ben kızdırdım ondan. Ay. Şimdi senin yüzünden uğraş yapmam gerekiyor. <laughs> Allah'ım niye iş yapıyorsun ki?
Kardeşim benim bu avantajım bu. Sen öyle bir şey söylemedin ki.
Ben dedim ya salak.
Ama videoyu kapatma dedin.
Ya boş yapma ya. Bir daha dersen kovarım. Hadi gel. 2'ye 2 açtım. Bu sefer benim sıram. Ay duvara etti. Of bıçak çekti. Aha bizimki de vurdu. Birebir.
Sen oturak ölmüşsün. Oğlum sen kekolar gibi oturuyorsun, 50 kuruş ver lan. Şöyle açmışsın elini. <laughs> Ha, 1-0 yeniyoruz.
Vinicius 820.
Oğlum adam makine çıktı lan.
Güzel oynamam lazım. Bir oynuyor. Ben kötü oynarsam kötü.
Kote. <laughs>
Kötü kötü nice kötü.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop. Aha öyle.
Ben öldürdüm.
Tamam. Silah ya.
Arbalet attı püh.
Alperet ne yapmış?
Arbalet sen bilmezsin.
Alperet mi?
Ya boş ver onu. Girişten.
Mükemmel bir vuruş. Hadi.
Ay.
Oy.
Of, ballı çörekli mörekli çokomelli bir vuruş.
<laughs>
<laughs> Efsane.
İzleyicilerin canı çekmesin bak.
Aha bir tane daha vurdum. Hoppala.
Onu da vur. Helal olsun. <laughs>
Ah be vuramadım, adam aldı.
Bıçakla vuramadın mı?
Adam aldı. Ya hayır hayır.
Herhalde. Kapıyı tutayım.
Kapıyı tut, kapıyı tut, koş. Koş.
Bitti. 5-1.
Sen tut hadi. Nerede tut?
Tamam.
Tut
Abi konuş sen. Konuş sen.
Tamam.
Kuzenimin sırası.
Oynuyorum. Nereden giriş? Giriş nereden? Nereden giriş? Abi ben Türk iş. <laughs>
Aha hemen buldun şansını.
Evet. Şimdi oğlum. Şansıma yine bu harita geldi.
Harita güzel. Güzel. Ay.
Nereden öldürdü o?
1300 825.
<laughs> Aa, bu adam iyi oynuyor.
<laughs> Direkt öldü. <laughs> Bu adam iyi oynuyor deyince maşallah dediğimiz 2 gün yaşamıyor ki.
<laughs> Aynen.
Aa, yere sıktın abi. Ahmet Efe.
Lan sıktım ben orada adamı.
<laughs> Aynen yere sıktım.
<laughs>
Kayıt açalım izleyelim. Yere sıktım. <laughs> Böyle gitme Umut Efe.
Bu adam çok iyi oynuyor.
Ben bunları yenerim oğlum. Ciddiyim.
Oo.
Vurdu.
Adam sniper'cı çıktı abi.
Hayır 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 öyle deme işte.
Bir yerde sıkıyorlar. Şuradan sıkıyorlar biliyorsun sen de.
En ortası şura. En ortası. Ne?
O, nereden sıktı? Nereden sıktı?
Roblox'takiler mi garip biz mi garip?
Adam hep şuraya çıkıyor bak.
Öldünüz bir kişi. <laughs> Sen öldün mü zaten takım bitiyor.
<laughs> Aynen.
Adam öldü mü sen bitsin. Adam koru bence, önünde dur ki. Seni vursunlar bari.
<laughs>
Aha aha o gördün ya. Bıçak sana ana kadar.
En sonunda bıçağı.
4-1. Oğlum iyi oyna lan.
Oğlum oynamaya çalışıyorum.
<laughs> Çalışıyorsun bir de.
<laughs>
Geçmiş olmasın.
Geçmiş olmasın.
Çevrilir mi be 4-2 bakayım.
Çevrilemez mi?
4-2 5-4 olacak mı? 3 sayı oğlum bir şey değil ki.
3 sayı ne? <laughs> Ne abi ne?
Öldün öldün zıpla bir şey et.
Lan oğlum.
Takımınız için. Çok kasıyor.
Aynen bu ne? <laughs> Uy sıktım.
<laughs> Sen vurmadın ki.
Ben vurdum.
Adam vurdu.
Ben çok kasıyor. <laughs>
Adam vurdu oğlum, 38-29 yazdı. O biz değiliz. Adam vurdu.
Biziz ya. <laughs>
Aha vurdum bu sefer sen vurdun. Zaten o ikisini de sen aldın.
İkisini aldım. Dur lan dur, 4-4.
Ha. Lan nasıl? Çevirdiniz mi?
Hı?
Oha.
Adamı ezberledim artık. <laughs> Geçmiş.
Aha geçmiş olsun. Takım Mevla.
<laughs>
<laughs> 5-4 aga be.
Ya.
Çevirilirdi.
Ama iki adamı aldım ya.
Yani. İyi.
Ya işte.
Kötü de değil, iyi de değil, ne diyeyim. Birebir, birebir ki, birebir ki, birebir ki. Bunu atıyorum, birebir atıyorum.
Bir de bir saniye kala çıkıyormuş.
Tıklasana.
Bir dakika kanka.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Bir dakika. Sakın buraya bakma.
Oğlum ne yapıyorsun orada?
Oğlum.
Vurdum.
Oğlum kızarmış lan.
Bakayım.
Şura. Şura iz kalıyor ya. İz diye kızarmış bak. Şura. Ya da şura.
Oğlum o şey lan.
İz mi?
İz oğlum, iz lan.
Sen
Ana! Lan kapıyı tut. Kapıyı tut. Kapıyı tut, bu çok önemli.
kim o?
Lan hayır. Roblox çöktü. Hayır.
Hayır. Çöktü aga be.
Roblox çöktüğü için yeni bir oyuna giriyor. <laughs> Ne alakaysa.
Kanka.
Murderist Şerifiz.
Cin.
Biliyorum.
Sen nerede yatıyorsun?
Hı.
Sen nerede yatıyorsun?
İndiriyorlar.
Dim. Dim.
Hayır.
Hayır. Girme.
<laughs> Giremezsin.
Ne oldu?
Ya, geçiş yok. Ya,
Tamam oldu.
görüşürüz, bay bay.